Zombie Apocalypse.
Hepinize selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Kuvayi Milliye şehirlerimizden Bandırma'ya geldim. Bandırma yılın 365 günü rüzgar alan ilçelerimizden bir tanesi. Genelde bu Kuzey Ege kısmı çok fazla aşırı rüzgar alan yer. Şu an Bandırma Limanı'nın tam karşısındayım. Lafı çok fazla uzatmayalım. Bandırma gezisi başlasın. Şu an Bandırma Limanı'nın tam karşısındayım. Burada demir yolları var. Bandırma Limanı bayağı büyük. Yani İstanbul'a, Bursa'ya sefer aralıklarını bilmiyorum ama bayağı sefer var. Burada da Bandırma Garı'nı görüyorsunuz zaten. Eski garı da göstermeye çalışacağım bugün, rotalarımın arasında var. Burası şeye doğru, Cumhuriyet Meydan tarafına doğru. Etrafında da kale var şu an. İlk rotam Arkeoloji Müzesi'ne doğru olacak. Bandırma Arkeoloji Müzesi'ni görmek istiyorum. Hadi yola çıkalım. Bu arada şu bilgiyi de vermeden geçemeyeceğim. Bandırma'nın kurtuluşunun, düşman işgalinden kurtuluşunun 100. senesi bu sene. O yüzden daha bir ihtişamlı şekilde kutlanılacağını düşünüyorum. Bandırma'nın kurtuluş tarihi 17 Eylül 1922. Yaklaşık bir ay sonra güzel bir şanına yakışır bir kutlama yapacaklardır. Müzenin böyle bir girişi var. Hadi güvenliğe soralım bir. Abi teşekkür ederim. Seni de çekiyorum. Gelen herkes inşallah. İyiliğini gösteriyorum senin. Teşekkür ederim. Sağ olasın. <laughs> Ah, abi çok terledim diye bana peçete verdi, sağ olsun ya. Hadi girelim. Bakın bu eser Erdek Açık Hava Müzesi'nden 83-88 yıllar arasında çalınmış, yurt dışına götürülmüş. Fakat Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın girişimleri sonucu New York'tan 1995 tarihinde ülkemize geri kazandırılmış. İlginç.
Güzel. Bakın burada Bandırma'nın tarihiyle alakalı çok güzel hap bir bilgi vermişler. Direkt böyle yaymışlar. Milattan önce 8000'den milattan sonra 1453'e kadar kronolojik tarihini vermişler burada. Şimdi müzeden çıktım, merkeze doğru iniyorum, şehrin merkezine doğru. Bu karşıda gördüğünüz bina eskiden yani Bandırma'nın eski garıymış. Burada Arapça yazıyor zaten. Ayrıca yanında Bandırma Vil diye de yazması lazım ama öbür taraftan yine gösteririm. Şu an Gar Kafe diye geçiyor. Yani kahve ve mutfak sanatlarını icra ediyorlar burada da. Bakın burası da eski iskele binasıymış. Cumhuriyet döneminden kalma bir esermiş. 1925 yılında yapılmış. Şu an belediyenin nikah salonu olarak kullanılıyor. Tamam, şu an giremeyeceğim yani. Aynen. Tamam, teşekkürler, sağ olun. Şimdi bu nikah salonu olarak kullanılan yere giremedim çünkü nikah varmış. Ama girişinden biraz çekmeye çalıştım gördüğünüz kadarıyla. Burası da Bandırma'nın meydanı. Cumhuriyet Meydanı. Merkezi yani. Burası da daha küçük çaplı gemilerin, teknelerin, yatların durduğu yerler. Bu şekilde böyle sahil boylu boyuna uzanıyor. Benim geldiğim yerde gözüküyormuş, şu yukarı taraftan geldim. Merkezinde dolaşıyorum biraz.
Çay bir su mu var dedi.
Evet.
8 lira yapıyor. Tamam, afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Teşekkür. Şey ya burada Balıkesir, daha doğrusu Bandırma'ya ait yiyebileceğim var böyle güzel bir yemek veya meşhur önerebileceğiniz.
Ne yemek istiyorsunuz mesela? Balık yiyebilirsiniz.
Balık mı? Yani yöresel bir şey yok mu?
Buranın yöreseli yok. Burası biraz şey olduğu için, geçiş güzergahı olduğu için burası Balıkesir gibi değil.
He,
Biraz daha şey. Yöresel yemeği yok.
he. Ama balık yiyebilirim.
Ama aynen balık. Eskiden bir iki tane vardı. Onlar da kapandı restoranlar da. Balık yiyebilirsiniz orada.
Şey var mı? Sahil üstünde var mı yoksa içeri mi girmem lazım?
Hah, ben de onu tarif edeyim size. Şimdi bu yol var ya, bu yoldan dümdüz gidin.
Hı hı.
Burası sahil bandı diye geçiyor. Dümdüz gidin, otoparkı göreceksiniz.
Hı hı.
Otopark geçtikten sonra balık hali karşılayacak. Yani balık halıver.
He.
Onun tam sonunda bir tane şey var. Güzel bir balıkçı var. Orada yiyebilirsiniz.
Tamam. Tamam. Çok sağ ol.
Şu anda mevsimde ne var? Sardalya yiyebilirsiniz yani.
Sardalya.
Aynen, sardalya güzel olur.
Tamam hocam.
Afiyet olsun şimdi.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Şimdi daha önceki beyefendinin de söylediği gibi yöresel bir yiyeceği yokmuş Bandırma'nın. Ama balık yiyebilirsin diyor tabii ama yani çok da aç değilim zaten. Çay içtim, kalktım oradan. Biraz da poğaça vesaire bir şeyler atıştırmıştım. Şimdi merkezine doğru gidelim mi? Selamünaleyküm. Abi burada höşmerim yiyebileceğim bir yer var mı ya? İzmir'den geliyorum da.
Hemen şöyle devam et abi.
Höşmerim? Höşmerim tatlısı var.
Tatlıcı var şurada. Hemen şurada.
Orada var.
100-200 ne kadar?
Bak bak bak.
Yok yok, hemen 5-10 adım hemen şu.
Ha, yanda mı hemen?
Burada var. Yanda peynirci var.
Ha.
Satıyorlar yani.
Ha, tamam.
Hazırda.
O köşede ekmek satanlar da var.
Teşekkür ederim.
Küçük şeyler.
Ha.
Kaselerde var.
Tamam.
Şuradakinde var.
Tamam, sağ olun. Ya bu amcaların önerdiği yere gittim açıkçası. Bir tanesinde yoktu, bir tanesinde de paket olarak vardı. Yani paketlenmiş şekilde satıyorlar. Aslında fiyatı da makuldü ama paket olunca ben yemek istemedim. Ben daha çok şey istiyordum, böyle hazırda hemen yapılmış taze taze veya ne bileyim açıkta satılan bir şey istiyordum ben. Paket ürün olunca istemedim açıkçası yemeği. Evet arkadaşlar, Bandırma vlogunun burada sonuna geliyoruz. Yeni rotalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.